Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere N X yirmi üç on ikinin bir diğer yeniliğinden bahsedeceğiz. O da Cloud Connect Tool Manager. Yani yeni gelen özellikler var içerisinde Cloud Connect Tool Manager'ın. Ee, şöyle ki direkt Create New Assembly tabına tıkladığımızda artık, e, bir animasyon şeklinde takım tutucuyu, e, burada hareket ettirebiliyoruz. Ölçüleriyle birlikte de bir görsel bize sunmakta. Şimdi videoya geçecek olursak <clears throat> yine, e, Home tabında Post Configuration kısmından Cloud Tool Manager'a tıklayıp, e, giriş yapabiliriz. Burada ilgili takımları, yani istediğiniz takımları oluşturabilirsiniz. Delik veya, e, freze takımları. E, geldiğimde burada takım isimleri, bilgilerini, e, girişini yapmamla birlikte <clears throat> işleme devam edeceğiz. Çapını girdik, uç açısını girdik, toplam boyunu giriyoruz, kesici boyunu gireceğiz. Shank'e geçiyorum. Shank'te de mesela bakın direkt dışarıdan step data olarak Xcut üç D datayı çağırıyorum ve dışarıdan direkt Shank'i getirdim. Create deyip eklemesini yapabiliyorum ve böylece istediğim takımı, e, Cloud Tool Manager'a ekleyebiliyorum. Ve sonrasında da, e, Tool Assembly kısmına gelip, e, import olarak takımı içeri kütüphaneme çekebiliyorum. Burada da görselleri, e, detaylı bir şekilde yapabilirim. Mesela liste olarak yaptığımda takımları ve teknik resimleri hemen sağda geliyor veya direkt kart şeklinde yayarak da takımları burada yönetebiliyorum. Şimdi geliyorum assembly şeklinde bir takım tutucu oluşturmaya. Bakın tool ve holder'ı burada işaretledi. <clears throat> Burada eklediğim bakın takımı çağırdım. Tool'a tiki attık. Sonrasında holder'a gelip holder kısmından da istediğim B T otuz, B T kırk tutucularımı ekliyorum. Bunu da attım. Tiki gördüm ve assembly kısmında artık assembly library'e ismini veriyorum. Takımım shearing ile, e, tutucusuyla birlikte artık kütüphanemde kayıtlı kalacak. Bunlar için mutlaka yazma izinleri yine gerekli. E, ön bir hatırlatma yapmış olalım.
Ve takımımız bakın en başta yerini almakta. Şu şekilde de görebiliriz. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.